Evet sevgili izleyenler, bu akşam konuğum bildiğiniz gibi AK Parti İl Başkanı Sayın Murat Baybatur. Bazı telefonlar geliyor. Tabii ki bu telefonlara da tabii duyarlıyız biz. Bu telefonlarda tabii diğer parti başkanları, il başkanlarını da sırayla ben buraya davet edeceğim. Davetlerime icabet ederse Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi de tabii ki cevap hakkı doğuyor. O cevap haklarını da burada kullanacaklardır. Bunu da buradan açıklamamda yarar var diye düşünüyorum. Bu arada tabii sık sık telefonlar, canlı telefon, bağlı telefonu almıyoruz. Neden almıyoruz? Çünkü program bazı arkadaşlarımız tarafından provoke edilebiliyor ve dikkatler dağılıyor. Sorular farklı, daha doğrusu konuşulan konular konusunda da sorular geliyor. Yani bu aslında cevabı veriliyor konuşulurken. Cevabı verilmiş konularda da cevap soru gelince tabii ki almamakta direniyoruz. Canlı telefon almıyoruz ama tabii yazdırabiliyorsunuz ve sorularınız bize geliyor. Ben bunlardan birkaç tanesini seçtim. Onları da başkanıma soracağım. Önemli olanlardan. Sayın Başkan, Hasan Uyandı şöyle bir soru soruyor size. Mevcut olan hükümet 28 Şubat sürecinde cezaevine alınan Salih Mirza Beyoğlu için ne gibi bir girişimde bulunmuştur diyor.
Evet.
Evet, Salih Mirza Beyoğlu için.
Salih Mirza Beyoğlu 28 Şubat sürecinde biliyorum ben kendisini. Salih Mirza Beyoğlu bir düşünür, bir fikir adamı, bir insandır.
Evet.
Salih Mirza Beyoğlu ile alakalı o 28 Şubat sürecindeki o malum hukukun ve demokrasinin ayaklar altına alındığı bir dönemde haksız ve hukuksuz yere bizim de bildiğimiz odur ki şu an cezaevindedir. Önümüzdeki süreç içerisinde Salih Mirza Beyoğlu ile alakalı İstanbul'da ve Ankara'da gösteriler yapıldığını biliyoruz. Yapıldı da. Yani Salih Mirza Beyoğlu'na özgürlük diye. Bunları bizler de takip ediyoruz. Sayın Başbakanımıza da ve Adalet Bakanlığımıza da bildiğim kadarıyla bu dosyayla da alakalı ulusal medyada da çıktı çünkü gazetelerde de çıktı bu. Sayın Başbakanımıza ve Adalet Bakanımıza bu dosyayla alakalı haksız ve hukuksuz yere yattığından dolayı bunun yargılanmasının tekrar gözden geçirilmesi, gereksiz yere yatmasından dolayı da cezaevinde olmasından dolayı da salı verilmesi noktasında talepler var. Bunu Başbakanımız ve Adalet Bakanlığımız ciddi bir şekilde bu dosyayı irdelemektedir. İnşallah bizler tabii bir gün dahi olsa haksız yere, hukuksuz yere cezaevinde olan, özgürlüğü kısıtlanan insanlarımızın olmaması noktasında azami gayret sarf eden bir siyasi iktidarız.
Evet.
İnanıyorum ki Salih Mirza Beyoğlu da tabii hukuki dosyasını tam bilmemekle beraber ben de kanaatimce onun hukuksuz bir yerde cezaevinde yattığı kanaatim var. Ama bunun neticede hukuk son kararı verecektir. Ama hükümetimiz de bununla da alakalı eğer büyük böyle bir sıkıntıları yoksa ki olmadığı kanaati bende de var. İnşallah yakında o da özgürlüğüne kavuşacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bir soru daha var. Onu da bana göre siz cevabını biraz önce verdiniz ama yine de ben sorayım. Neden dershaneler 5 aydır ülke gündemine girmiştir? Daha önemli konular yok mu diyor. Yani dershaneler, bunu da söyleyen Ahmet Beğenmez.
Tabii, yani tabii şu. Evet.
Evet.
Şimdi tabii ki dershane meselesi 5 aydan beri ülke gündemindedir. Burada bu memleketin, bu ülkenin önemli bir problemidir dershane meselesi. Temin de ara vermeden önce de izah ettiğim gibi dershanenin milli eğitimin yapılanmasından tutun da dershanelerin neden kaldırılması gerektiğini ve dershanelerin daha güzel eğitime nasıl katkı sağlaması gerektiği üzerinde hükümetimizin çalışmaları ciddi bir şekilde devam etmektedir. Bakanlar Kurulu'na imzası da zaten imzaya da açılmıştır. Yani tabii ki keşke başka gündem maddelerimiz olmuş olsaydı. Daha önemli konular üzerinde tartışmalar yaşanmış olsaydı. Ama dershane de Türkiye'nin bir gerçeğidir. Bununla da alakalı madem gündemimizdedir, bunu da çözmek için uğraşıyoruz. Bunun altında üstünde, sağında solunda herhangi bir başka bahane aramak veya mazeret aramamak lazım.
Evet, teşekkür ederim. Sayın Başkan, biz hemen gene genel politikaları konuştuk.
Buyurun.
Yerele, en iyi gelelim. Manisa önümüzdeki dönem çok önemli bir süreç yaşayacak. Öncelikle seçim sürecini yaşayacağız.
Evet.
Propagandalar yapılacak. Şimdi tabii ki geçmiş dönemlerde olduğu gibi bir ses kirliliği veyahut da bir kirlilik olmayacak herhalde bu seçim sürecince.
Evet.
Ben buna inanıyorum.
İnşallah.
Önemli yasalar da geldi. Siz de herhalde katılıyorsunuz buna. Neler düşünülüyor? Hüseyin Tanrıverdi, sizin belediye başkan adayınız.
Evet. Yani biz tabii Hüseyin Bey ifade ettiğim gibi hakikaten tecrübeli bir siyasetçi.
Büyükşehir. Pardon, çok özür dilerim.
Buyurun.
Elinizdeki broşürü bitirmediniz galiba. Programı bitirdik.
Evet. Onu da bahsedebilirim.
İsterseniz onu, evet.
Yani şu. Şimdi tabii dedim ya, bu işler vizyon gerektirir. Bu işler ufuk gerektirir.
Evet.
Şimdi biz tabii ki mevcut belediye başkanı Sayın Cengiz Ergün'e saygı duyuyoruz. Neden saygı duyuyoruz? Bir, Manisalı hemşerilerimizin oyuyla belediye başkanı olarak seçilmiştir. Ve biz Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç'ta kazandığı işte belediye başkanlık makamına oturduktan birkaç gün sonra vekillerimizle beraber hayırlı olsun ziyaretine gitmişizdir. Bizde bu demokratik kültür vardır. Başkalarında yoktur, onu bilemem.
Biz bugüne kadar da gerek ben gerek milletvekillerimiz hep şunu söyledik. Manisa'nın problemleriyle alakalı meselelerde biz iktidar partisi olarak milletvekillerimizle, bakanlarımızla ne yapılması gerekiyorsa yapma noktasında varız dedik. Ve devamında da en son bundan işte bir sene önce yaklaşık Hüseyin Bey, milletvekillerimiz, MHP'nin milletvekilleri, belediye başkanı ve ben de olduğum bir heyette bu bakanlıkları gezdik. Manisa'nın işte katı atık bertaraf tesisleriyle alakalı tutun da atık su problemiyle alakalı kredilendirme ve devletin yapması gereken katkılar üzerinde gerekli çalışmaları yaptık. Bunu dahi yapamadılar.
Evet.
Şimdi Sayın Cengiz Ergün, bizim onun şahsı kişiliğiyle herhangi bir problemimiz yok. Biz kendisine bir hakaret veya da bir iftira atmıyoruz. Biz eleştiriyoruz. Bir kere bunu bilmesi lazım ve bunu görmesi lazım.
Evet.
Şimdi ben soruyorum size. Bu hizmetlerin yapımını engelleyemezsiniz diye bir broşür dağıtıyorsunuz.
Evet.
Efendim bunun içinde de güzel böyle görseller koymuşsunuz. Efendim işte katı atık, oda, dernek, kent, park, Uncu, Bozköy Deresi, şu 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 şu. Peki bunları biz engellemiş miyiz? Nasıl engellemişiz? Son biliyorsunuz mecliste borçlanma istedi. Ve biz bununla alakalı artık seçime girildiğini ve biz bu borçlanma yetkisine destek vermeyeceğimizi söyledik.
Evet.
Peki AK Parti sizin borçlanmalarınızı hep mi karşı çıktı? Bunu böyle derse yanlış söyler. 5 yıllık dönem içerisinde kaç defa, en azından benim il başkanı olduğum dönemde, çünkü biliyorsunuz belediye meclisinin AK Parti grubunun grup başkanıyım ben.
Grup başkanı. Biliyorum.
Meclis toplantılarından önce otururum meclis üyeleriyle, grup başkan vekillerimle istişare ederim. Çok konuda biz belediyeye borçlanma konusunda destek verdik. Şimdi tekrar bir ay önce meclise getirdiler ve dediler ki şu kadar borç para çekeceğiz, alacağız ve bu projeleri yapacağız. Şimdi adama derler bir, günaydın.
5 ay, 5 yıldır.
5 yıldır neredesin? Kalmış burada seçime 3 ay. Sen bunu kendince şark kurnazlığı yaparak bunu bir propaganda yöntemine çevireceksin. Kendi reklamını, kendini pazarlamak için böyle bir proje yapacaksın. Şimdi o da dernekler hizmet binası diyorsun. Biz neyini engelledik bunu?
Evet.
Soruyorum. Yani para noktasında destek vermemiş isek eğer, ya 3 yıl 4 yıl önce sen bunu böyle güzel güzel afişlerle, brandalarla şunu yapacağım, gözümdeki Gediz dedin. Gediz'de bir şey yok. Yok falanca sivil toplum örgütlerine bunu yapacağım. Hiçbir şey yapmıyorsun. Seçime kalmış burada son virajdayız. Ben bunları yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 proje.
10 projeyi bizim engellediğimizi söylüyor.
Nedir o projeler Sayın Başkan?
Ya yani işte şehirler odası otobüs terminalinin peyzaj çalışmasını biz engellemişiz. Yani muhalefet CHP ile biz. Bir de iki bağımsız. Gerçi onlar CHP'ye geçti.
Ağaç dikilmesini mi engellemiş?
Vallahi ben de anlamadım neyi engellediğimizi. Kapalı spor salonu ve yüzme havuzu projesini engellemişiz.
Peyzaj odur yani.
Emekliler Parkı, yeraltı otoparkı ve peyzaj düzenlemesi. Emekliler Parkı'nın otoparkını sen temelini atacağım diyorsun. Efendim Uncu Bozköy Deresi projesi, oda dernekler, kent park, atık su, atık bertaraf tesislerini biz engellemişiz. Ve diyor ki işte engellenmek istenen proje ve hizmetler. Şimdi adama derler ki el insaf. El insaf. Seçime 3 ay kala mı bunlar senin aklına geldi? 5 yıldan beri sen bu Manisa'ya ne yaptın? Söyle bana.
Engellemiyor musunuz siz Sayın Başkan?
Sen bu katı atık, yani imarı engelledik.
İmarı engellemişsiniz. İmarı engellemişsiniz. Engellemişsiniz.
İmarı engelleyeceğiz tabii.
Evet.
Bilmem kaç bin tane imarınla alakalı, imar çalışmalarınla alakalı vatandaştan tepki dilekçeleri gelmiş. İnsanlar hayır dediği bir ortamda sen bunu yapmana nasıl izin veririz? Vermeyeceğiz tabii. İnsanların kan ve gözyaşı üzerine, gözyaşları üzerine, ağlamaları üzerine sana bir imar yasası yaptırtmayız bu memlekette.
Hüseyin Bey diyor ki, ha kan. Evet.
Çünkü neden? Sen oradaki insanları ikna et. Bak ben bir örnek verdim o zaman. Bundan kaç ay önce. Bizim Bülent Kar Belediye Başkanımızken Ulu Cami projesiyle alakalı bir çalışma vardı.
Evet.
Ulu Cami bölgesi ki oradaki vatandaşlarımız, ben ki Refah Partisi'nden beri siyasetin içerisindeyim. Refah Partisi, Fazilet Partisi, AK Parti'nin bütün seçimlerinde %90'a yakın oy almış bir bölgemizdir. Biz o insanlara iyi anlatamadık oradaki değişimi, oradaki rehabilite çalışmalarını ve insanlarımız orada bize tepkide bulundular. Bize kızdılar, bize bağırdılar. Yani belediyemize kızdılar, bağırdılar.
Evet.
İyi anlatamadık. Ben dedim ki çağrıda bulundum. Sayın Başkan, bakın millete bunu iyi anlatalım. İnsanlar gözyaşları üzerine şehir imar edilmez. Gidin güzel bir şekilde anlatın. Ondan sonra milletimiz tamam derse biz zaten tamam diyeceğiz. Ama siz millete anlatmadan, biz ya ben AK Parti grup başkanıyım. Meclisimin eliyle, meclis üyelerimin eliyle dilekçe veriyorum. Yapacak olduğunuz imar çalışmasında ne yapıyorsunuz ya? Bize bir anlatın, bana bir taslak gönderin. AK Parti grubuna neye oy atacağım ben? Benim bilmem gerekmez mi neye oy atacağım da? Bunları dahi yazılı ve sözlü istememize rağmen bize vermiyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra imarı engellediniz. Şimdi bu projeler engelleyemezsiniz diyor değil mi? Belediye başkanımız.
Evet.
Ya şimdi bir de bunu su faturalarında dağıtıyor.
Kamu hizmeti yapılıyor. Beyefendi kendi işte fotoğrafıyla beraber, Sayın Belediye Başkanımız kendi ismiyle beraber her su faturalarıyla bütün her tarafa, bütün evlere girdiğini düşünüyor.
Su faturalarıyla beraber su da
Bence sevgili belediye başkanımıza şu tavsiyem var. Hani buraya yazmışsınız ya engelleyemezsiniz. Bence buraya beceremedim deseniz, ben bu 5 yıllık dönemde arkadaş, ey Manisalı hemşeriler, ben bunu beceremedim. Ama bir 5 yıl daha bana vakit verin. Bu sefer becereceğim deseniz daha inandırıcı olur. Engelleyemezsiniz dediğiniz projelerde fotoğraflar boy boy çıktı. Katı atıkla, atık suyla alakalı. Ya sen de vardın. Senin milletvekillerin de vardı. Benim de milletvekillerim vardı. Benim belediye meclisi grup başkan vekilim de yanımdaydı. Ya bakanlıkları kapı kapı gezen kim? Bizimle beraber, sizle beraber gezen kimdi ya? AK Parti'ydi. Şimdi siz ne yüzle, hangi mantıkla kalkar dersiniz ki biz bu projeleri engellemişiz? Biz bu projeleri engellemedik. Siz bu projeleri beceremediniz. Beceriksizliğinizi bize mal etmeye çalışıyorsunuz. Ama şunu bilin Sayın Başkan, bu beceriksizliğinizi millet yutmayacak, millet yemeyecek. 30 Mart 2014'te göreceğiz. Kimin doğru yapıp kimin yanlış yaptığını milletimiz bir karar verecek. Ve inşallah o karar neticesinde de hepimiz göreceğiz. Biz mi engelledik yoksa siz mi beceremediniz? Millet takdir edecek. Eğer biz engellemişsek hakikaten Millet bize oyunu vermez.
evet.
Bizim adayımızı belediye başkanı yapmaz. Ama siz beceremediyseniz eğer sizi de o zaman belediye başkanı yapmayacaklar. 30 Mart'ta kimin engelleyip kimin beceremediğini hepimiz göreceğiz. Bu hiç doğru bir ifade değildir. Kaldı ki bunu belediyenin su faturalarının üzerine iliştirip de dağıtma hakkına sahip değilsiniz siz. Burada Cengiz Ergün'ün propagandasını su faturalarında yapamazsınız. Bu doğru bir davranış değil.
Evet.
Ama ne yazık ki biz de yani şunu mu yapalım? TEDAŞ elektrik faturalarına öyle ya, biz de yapıştıralım o zaman. Diyelim ki Cengiz Ergün beceremedi diye şey mi dağıtalım? Faturalar her tarafa giriyor.
Broşür mü dağıtalım?
Biz de broşür dağıtalım. Bu mu yani? Onun için bu tip şeylere, böyle ufak hesaplara girmeye gerek yok. Projelerinizle çıkın. Neden beceremediğinizi bu millete anlatın.
O yasal değil mi demek istiyorsunuz?
Beceriksizliğini, yasal konusunu bilmem ama ben siyaseten, ya bu kanuna aykırı mıdır değil mi de hukukçu değilim.
Etik bulmuyorum diyorsunuz.
Ama bir siyasi olarak yani bu doğru bir davranış değildir.
Değildir diyorsunuz.
Bu yakışmaz.
Evet.
Gerek yok. Çık milletin karşısına, bunları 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 yapamadım. Bunları bu dönem yapacağım.
Anlat millete. İnandırmaya çalış, ikna etmeye çalış. Bu daha doğru olandır. Ama siz kalkıyorsunuz işte efendim AK Parti grubu, CHP ve iki bağımsız meclis üyesiyle bunlar engellenmiştir diye kamuoyuna saygıyla duyuruyorsunuz. Vallahi 30 Mart'ta kamuoyu bakalım ne duyuracak göreceğiz hepimiz.
Evet. Evet, zaman daralıyor Sayın Başkan.
Buyurun.
O nedenle kısa kısa cevaplar, kısa kısa sorular yapalım isterseniz.
Hay hay.
Bülent Kar'ın Antalya'daki otelleri ne oldu? Sayın Başkan, Bülent Kar eşini boşamıştı, başka bir eşi aldı.
Evet, Ankara. Evet, tabii bu seviyesizce bir şey.
O eşiyle hiç görüşemedi. Şimdi bir dakika, ben bu işte yapılan suçlamalar, bu dedikodular sonunda neler oldu? Bu Antalya'daki otel ne oldu? Ne yaptınız?
Antalya'daki otel Bülent Kar o 5 yıldızlı bir otel yapmıştı. Onu şey yaptı. 3 tane 4 tane daha yaptı oradan kazandığı parayla. Şu an Hilton zincirleri var ya.
Evet.
Paris Hilton var hani bir tane.
Evet.
Bülent Kar da o otellerin patronu pozisyonunda şu an. 5-10 tane oteli var.
Ama bu Fısıltı Gazetesi değil, broşürlerle de izah edildi bunlar.
Ya havle. İşte Cengiz Ergün ve ekibinin 2009'daki yerel seçimlerde bu tip iftiralar atarak belediye başkanı seçildi. Bülent Kar'ın otelleri varmış. Çok affedersiniz, çok özür diliyorum, haya ediyorum, edep ediyorum. Yok efendim eşinden boşanmış da ya bir şeyin bir kalitesi olur.
Sümerbank yolsuzluğu falan gibi.
Bir şeyin kalitesi olur, kalitesi olur.
Onlardan mahkemeye gitti. He.
Yani bu iftiralar atılır mı insanlara? Hadi oteli dedin anladım ya, eşinden boşandı şu oldu. Ya bunlar ne kadar ayıp şeyler. İnsanların mahremi diye bir şey var.
Özel hayatı yani.
Bunlar çok ayıp şeyler ya. Ya Bülent Kar Manisa'da avukatlık bürosu açtı.
Özelidir o. Evet.
Çarşıda. İsteyen varsa Beyaz Fil'in karşısında köşede hukuk bürosu var.
Evet.
Oteli mi var? Efendim eşini mi değiştirmiş? Affedersiniz, çok utanarak söylüyorum bunu. Bunlar ayıp şeyler. Bülent Kar orada. Ne malı artmıştır ne malı eksilmiştir. Daha çok malı eksilmiştir adamcağızın.
Hep mahkemeye verildi değil mi?
Ama iftira tabii.
Mahkemelerde ne oldu Sayın Başkan?
Şimdi ben şunu düşünüyorum. Cengiz Ergün tabii bunun hala cevabını vermedi de ben bunu tekrar edeceğim.
Evet.
Mesut Bayram'la Çalar hatırlıyorsunuz. Belediye başkan yardımcılığından aldıklarından sonra ki bu tip işlerde ne yazık ki iftira boyutunda onlar da vardı.
Yardımcısı, evet.
Mesut Bayram'la Çalar bir ifade kullanmıştı. Eğer dedi ben konuşursam dedi sen orada oturamazsın dedi.
Evet.
Ve Cengiz Ergün buna cevap veremedi. Şimdi Cengiz Ergün bize bu şekilde iftiralar atıyor ya, attı ya geçmiş dönemde. Şimdi ne yaptıysan onunla muamele göreceksin. Yani Allahu Teala öyle bir adalet sahibidir ki bir insana haksız yere iftira atarak onun bu iftiralarıyla beraber Bir yerlere eğer geldiysen veya iftira atarak hayatını devam ettiriyorsan o iftiraları yaşamadan Allah kimsenin canını almaz. Ben size söyleyeyim. Şimdi Cengiz Ergün Beyefendi ile de alakalı çıkar herkes konuşursa, biz de çıksak desek ki Cengiz Ergün şunu yapmış, Cengiz Ergün bunu yapmış. Ya bu doğru bir şey mi? Benim elimde bir delil, bir ispat yok. Ha Mesut Bayram'la Çalar'da var herhalde ki ben konuşursam sen o koltukta oturamazsın diyordu.
Evet.
Ben Mesut Bayram'la Çalar'ın bildiklerini bilmem. Ama ben şimdi bilmediğim bir konuda veya hani kahve muhabbeti şeklinde Cengiz Ergün'e doğru olmayan iftiralar atarsam, ya bu ne kadar edepli bir davranış, ne kadar doğru bir davranış. Ben Cengiz Ergün'e iftira atarsam bu iftiralar da yarın döner, o iftirayı atana da geri döner. Bu biz zaten inancımız gereği doğru bir davranış değil.
Siz şöyle mi demek istiyorsunuz? Biz, yani siz AK Parti olarak Tophane'nin arka sokaklarının kültürüyle politika yapmayız diyorsunuz.
İsmail Bey, hedefsiz siyaset olmaz.
Onu mu diyorsunuz?
Ama hedefe giderken edepsiz olmayacağız.
Anladım. Yani biz o arka...
Edepli olacağız. İftira atmayacağız. Bak ben Cengiz Ergün'le alakalı şahsını ilgilendirecek.
Evet.
Şu ana kadar bir iftira noktasında hiç olmadım.
Evet.
Olmam da.
Evet.
Allah muhafaza. Ama yapamadığı, beceremediği hizmetlerini eleştirme hakkına sahibim kardeşim.
Elbette.
Eleştireceğim.
Elbette.
Çatır çatır eleştireceğim.
Evet.
Eleştirmem de gerekir. Ama hakaret etmiyorum.
Evet.
Ve iftira da atmıyorum. Ama ne yazık ki bu belediye başkanımız ve ekibiyle beraber temin de sizlerin ifade ettiği ki benim edeben haya ettiğim ağza alınmayacak iftiralar attılar.
İşte Tophane'nin arka sokakları kültürü diyorum ben buna.
Ve yazıktır, ayıptır.
Bu doğru bir şey değil tabii.
Gel projeleri eleştirelim. Sen de gel projeleri eleştir.
Siz doğrusunu yapıyorsunuz ama.
Bir seviye lazım.
Evet. Tabii.
Neticede biz Manisa'da yaşıyoruz. Birbirimizin yüzüne bakacağız.
Elbette, elbette göreceğiz.
Yani bugün siyaset bitecek, bizim için de biter.
Bir arkadaşlık da söz konusu tabii burada yani.
Cengiz Ergün de biter. Eyvallah, selamlaşıyoruz, ediyoruz.
Hep birbirimize arkadaşız yani.
Ben iftira boyutunda olmam. Allah'a sığınırım.
Evet, evet, evet.
İftira atamam. Ama yapamadıklarına da işte bu tip olduğu gibi engelleyemezsiniz'e ben de diyorum ki beceremediniz, beceremezsiniz. Bu becerecek şey sizde yok diyorum son söz.
Sayın Başkan, bu pazar günü galiba ayın ikisinde sizin büyük bir etkinliğiniz var.
Evet. Evet.
Biraz da ondan bahsedin.
Hemen bahsedeyim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ikisinde?
Evet, ikisinde kapalı spor salonunda Allah nasip ederse 17 tane biliyorsunuz ilçe adayımız belirlendi.
Ben... Evet. Evet.
Bunların bir tanıtım şöleni şeklinde hem büyükşehir adayımızla beraber bir şölen yapacağız. Yani adaylarımızı, ilçe adaylarımızı da bütün kamuoyuyla daha yakından tanıtacağız. Onlara arz endam edin bakalım şöyle bir diyeceğiz. CV'lerini anlatacağız, okuyacağız. Bir görsel şölen yapacağız. Burada partili arkadaşlarımızla olacağız ve nasip olursa da tabii pazar günü Kıymetli Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç Beyefendi de teşrif edecekler. O da bizim oradaki onur konuğumuz olacak inşallah.
Evet.
Ve orada partili gönüldaşlarımız, vatandaşlarımız ve halkımızla beraber orada olacağız. Sizler aracılığıyla tekrar ifade etmek isterim. 2 Şubat günü kapalı spor salonunda saat 12'de Allah nasip ederse bütün Manisalı hemşerilerimizi AK Parti'nin aday tanıtım şölenine davet ediyoruz, bekliyoruz. Şeref verirler, onur verirler.
Sayın Başkan, son sorulara geldik.
Buyurun.
Yine kısa kısa zaman bitti.
Hay hay.
3 saate yakın bir zaman sürecini burada geçirdik.
Buyurun. Teşekkür ediyorum.
Herhalde zaman pek daralmadı.
Çok güzel. Yok yok, teşekkür ediyorum.
Zaman akıcı gitti. Sayın Başkan, tabii ki merkezi ilgilendiren bir konu olduğu için söylüyorum.
Buyurun.
Ömer Faruk Çelik, Mehmet Çerçi.
Evet.
Mehmet Çerçi gerçekten tecrübeli. İki dönem parlamentoda başarılı milletvekilliği yapmış. O tecrübelerinden tabii istifade etmek herhalde isteyecektir kamuoyu.
Tabii, tabii.
Biraz bahseder misiniz? Biraz da Ömer Faruk Çelik. Ömer Faruk Çelik ne iş yapar diye bana sorular geliyor.
Ömer Faruk Çelik genç bir arkadaşımız.
Evet. Evet.
Siyasette çok eski yıllara dayanan bir tecrübesi var. Yani gençliği, çocukluğundan beri kürsülerde olan bir arkadaşımızdır. Hatipliği herkes tarafından bilinen hakikaten çok kaliteli bir dostumuzdur.
İyi bir hat.
Kendisi inşaat müteahhitliği yapmaktadır şu an itibariyle ve teşkilatımızda işte AK Parti döneminde ilçe
Belediyecilik konusunda ne tecrübesi var diyorlar.
eyvallah, eyvallah onu söyleyeceğim.
Onu soruyorlar.
Tabii ilçe başkanlığı yaptıktan sonra da kıymetli dostum Ömer Faruk Çelik biliyorsunuz ki 2009 yılındaki belediye başkanlık seçimlerinde meclis üyesi olarak seçilmiştir.
Ne iş yapar diyorlar.
5 yıl boyunca AK Parti'nin grup başkan vekilliğini mecliste yapmıştır.
İşte bu bilinmiyor. Bugün bir sohbet esnasında diyorlar ki belediyecilikten ne anlar?
Doğrudur, doğrudur. Yani
Ben dedim ki ben şaşırdım ya.
olur mu ya öyle şey? Yani grup başkan vekilliği yapmış.
Evet.
Grup başkan vekilliği yapmış. Hakikaten donanım açısından da çok kabiliyetli bir dostumuzdur. Yani ben iddia ediyorum diğer siyasi partilerin o ilçedeki adaylarından çok ve çok tecrübelidir.
Yani Bülent Kar zamanından gelme bir şey de var yani.
Belediyecilik
Böyle
yani Bülent Kar döneminden daha çok belediye meclis grup başkan vekilliği yaptığı bu son 5 yıllık dönemde tabii yani çok seviyeli bir çalışma yapmıştır, kalitelidir.
üyeliği tabii. Ve muhalefetin, değil mi? Çok önemli.
Belediye başkanlığı ekip işidir. Ona bakarsanız Cengiz Ergün'ün belediyecilikle ne alakası vardı? Veya bizim dönemimizde Bülent Kar'ın ne alakası vardı?
Evet.
Bunlar ekip işidir. Başkanlıktaki asıl olan sevk ve idare etmeyi iyi bileceksiniz. Sevk ve idare ederseniz, projeleri takip ederseniz ve Manisa'ya hizmet eğer etme aşkınız varsa başarılı olursunuz.
Evet.
Öbür tarafta Yunus Emre'de yine Doktor Mehmet Çerçi bizim partimizde il başkanlığı yaptı. 2 dönem milletvekilliği yapmış.
Evet.
Çok kaliteli, düzgün bir insandır. Çok dürüst bir insandır.
Evet.
Manisa'ya dair heyecanı olan, Manisa'ya bir şeyler yapma derdinde olan arkadaşımızdır, dostumuzdur. Ben inşallah hem Ömer Faruk Çelik olsun hem de Mehmet Çerçi'nin Kaliteleriyle, insani noktadaki düzgünlükleriyle ve Manisa'ya olan aşkları ve heyecanlarıyla, Manisalı hemşerilerimizin takdirleriyle Manisa'ya büyük hizmetler yapacağı kanaatim var. Diğer ilçelerde de olduğu gibi inşallah.
Sayın Başkan, merkezi idare ile yerel idareyi birleştirirseniz, yani bunlar başarılı oluyorlar. Biz Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın bu konuda nasıl avantajları var? Yani başbakanla rahat konuşabilecek, istediğini alabilecek, koparabilecek, Ankara'dan istediğini Manisa'ya.
Hem o var, yani şahsi münasebetleri Sayın Başbakan olmak üzere kabine üyeleriyle, çünkü 3 dönemdir milletvekili ve üst düzey siyaset yapmış tabii.
Var mı öyle bir? Evet. Bakanların hepsi arkadaşlar tabii.
Onlar var, hem onunla da beraber yani yerel iktidarla genel iktidar yani hükümet aynı dili konuştuğu zaman fersah fersah mesafe alıyorsunuz.
Evet.
Yani bugün itibariyle Manisa'da ne yazık ki yerel iktidar hükümetle aynı dili konuşmadığı için yapabildikleri bir alt geçit var, işte kaldırım var, çiçek var, böcek var, bunlarla uğraştı 5 yıl boyunca. Ama AK Parti döneminde bu memlekete TOKİ'ler kazandırıldı, bu memlekete alt geçitler kazandırıldı, bu memlekete doğal gaz kazandırıldı.
Niye iki saksı bir taksi filan diyorsunuz? Ha.
Bu AK Partili bir yerel idareyle hükümetin aynı dili konuşmasından dolayı kronik problemleri, konut probleminiz, işte hava kirliliğinden dolayı doğalgaz problemleriniz çözülür. Ama siz aynı dil...
Hal binaları falan onlardan bahsediyorsunuz.
Onlara saymıyorum. Yani hükümetle aynı dilde o.
Saymıyorsunuz öyle. Evet. Fuar alanları falan.
Ama bu belediye döneminde ne yapılmıştır? Ben her zaman söylüyorum. Alt geçidi ben eleştiriyorum. Sadece ismi güzel. Rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in ismi olmasından dolayı bir güzelliği var. Ama yapı olarak hala arabayla geçin sanki tarlada gidiyorsunuz gibi sallana sallana gidiyorsunuz. Asfaltını bile düzgün atamamışlar. Ne yazık ki. Yani bunu bir çekememezlik olarak değil. Yani ne yazık ki diyorum. Ki kaç trilyon biz birine 4 birine 5 trilyon para harcarken alt geçitlere siz 11-12 trilyon para harcıyorsunuz aşağı yukarı. Bir öyle bir halkası var üzerinde. Şu var, ben anlamlandıramadım. Ve oradaki boş verin. Yani sanayi esnafının çektiği çileyi o süreç içerisinde, onu zaten hiç girmiyorum o tarafa doğru. Üniversite hastanesine gidecek insanların çektiği çileleri saymıyorum. Zahmetsiz rahmet olmaz diyorum. Eyvallah. Ama bir alt geçidinizin dışında ne yaptınız? Söyleyin bana. Park bahçe yapmak, çiçek böcek ekmek de bu işler olmaz. İki oturak bir durakla da bu işler yürümez. Köylere şimdi gidiyorsunuz.
İki oturak bir durak, bir de iki saksı bir taksi diyorlar bir de şimdi. Bu nedir?
Ha öyle mi diyorlar şimdi?
Öyle diyorlar şimdi.
İki saksı bir taksi yeni duydum da iki oturak bir durak.
Ya bunlar da bir yakıştı. <laughs>
Hüseyin Tanrıverdi'nin güzel bir sözü var.
Evet.
Yani iki oturak vermekle köylere bir de bir durak yapmakla belediyecilik olmaz kardeşim.
Evet.
Belediyeciliğin ne olduğunu, nasıl yapılacağını Allah'ın izniyle milletimiz takdir ederse biz bu seçimlerde göstereceğiz.
Göstereceksiniz. Peki son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son sözüm, evet, teşekkür ediyorum. Bize de Manisalı hemşerilerimiz de böyle uzun uzadıya Bir araya gelmemizi, onlara ulaşmamızı sağladığınız için size ve yayın grubuna çok teşekkür ediyorum. Manisalı hemşerilerimiz en güzelini hak ediyor. İnşallah biz de bunlar için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Rabbim utandırmasın diyorum ama 30 Mart 2014'te milletimiz yalana, dolana, efendim iftiralara aldanmasın. Hükümetle aynı dili konuşan, kaliteli, becerikli, bu işleri yapabilecek insanları tespit edip desteklesinler. Manisa hepimizin, çocuklarımıza, torunlarımıza güzel bir miras bırakalım.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Buraya kadar geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Gayet güzel bir üslupla anlattınız. Sorularımızı yanıtladınız. Davetimize icabet ettiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok sağ olun, var olun. Sayın Başkanım, yalnız bir söz almak istiyorum sizden.
Buyurun.
Seçim süreci sizi sık sık çağıracağım.
Hay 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 hay.
Çağıracağım derken çok özür dilerim. Davet edeceğim.
Estağfurullah buyurun. Hay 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 hay.
<laughs> O bir abi olarak kabul edin.
<laughs> Estağfurullah hay hay. Ne demek?
O bir dil sürçmesi olarak kabul edin.
Estağfurullah.
Sizi davet edeceğim. Bu davetime icabet ederseniz çok memnun olacağım.
İnşallah.
Ve bu programlar devam etsin istiyorum.
İnşallah.
Tabii ki bu arada diğer il başkanlarını, diğer partilerin il başkanlarını da davet edeceğim. Onlar da icabet ederlerse tabii mutlu olacağım. Onların da cevap haklarını tabii ki demokratik ortamlarda, burada platformda da dile getirmelerinde hiçbir engel yoktur. Evet, ben tekrar teşekkür ediyorum ve programı burada sonlandırıyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bir Serbest Gündem programı daha burada sona erdi. Evet, konuşulacak çok söz var ama zaman, ayrılan dilim bu kadar. Biz zamanımızı burada doldurduk. O nedenle hepinize mutlu günler, mutlu yarınlar. Haftaya başka konu ve konuklarla birlikte olacağız inşallah. Her zaman olduğu gibi gönlünüzün hoş, neşenizin daim olması dileklerimle Allah'a ısmarladık diyorum efendim. Hoşça kalın.